Merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. <clears throat> Yine farklı bir Let's Play ile karşınızdayım. Ee, map'in adı Ken's Nightmare. Ee, Amnesia map veren, yani map yayınlayan site ve tüm şeyler silindi veya bende hata bilmiyorum ama o yüzden bir tek bunu bulabildim. Bunu yükledim. Amnesia çekmek istiyorum ama çok tırsacağım. Çünkü uzun zamandan beri tırsmıyorum. <laughs> Tırsma ya karşı bağışıklığımı kaybettim. Ama <sighs> olsun, yine de zevkli olacağını umuyorum. Bakalım, eski kanalda oynuyordum. Şimdiki kanalda ilk Amnesia videom. You just fuck up, didn't you? Lantern yok ya. Aha. Bir altı olmadı. Bir altı var mı? Uzak kısayım biraz daha. İyi. Allah, aydınlatılmış beyler. Gözleri kısın bence. Bir altı olacak. Ben de kıstım. Yokmuş. <gasps> Of. Ay. Lan bir defol git ya. Al lan lantern. Tamam. Ne yapıyorsunuz burada? Toplu mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Terbiyesizler. Aç abi. Of. Vay vay vay. Aa, bu ne lan? <clears throat> Vay vay vay. Çık abi koşa koşa. Kırmızılar. Allah. Kısıyorum gözlerimi. Siz de kısı. Allah. Ana. Bildiğin tekme attı bana ya. Al abi. Atla. Wow. Amnesia çok kötü bir oyun.
Of. O. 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 Of. Fuck. Fuck. E, fake'miş lan. Fake'miş ya la. Nereye? Buraya gidelim. A. A. O. Kısım beyler. E. I think you should have a look behind. Abo. Abi ne haber abi? Kaç. Abi fake'miş lan. Hepsi de fake ya. Fake'tir git. E, anahtar almadık. Allah, buraya gideceğiz. Sevmedim ben burayı. Kısım beyler. E, e, bu neydi abi? İyi. İyiymiş. Bura açık mı? Açık. Above. Above. Abi saygıyla bıraktım. <laughs> Lan. Senin kafanı, poponu, her yerini. Şerefsiz. Abi yapmayın böyle şeyler ya. Kapat lan. Yapmayın abi böyle şeyler. Olmuyor. Hiç de güzel değil. Al işte kısım beyler. Of, kısım beyler. Oha. Ne oluyor lan? Kısım beyler. Kısım. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oo. Koş. Aa, nereye geldik lan? Oha. İyi. Dın dın dın. Yapma abi ya. Neyse. Ee, bu bölümü burada bitiriyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere.